Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Olacaktır. Olacaktır. Olacak mıdır? Olacaktır. Sizce evren dediğiniz, kainat dediğiniz, yaradan dediğiniz hangi kişinin isteğini, arzusunu gerçekleştirir? Olacaktır tam azmiyle %1 milyon inanarak mı? Olacaktır biraz polyanacılık mı? Olacak mıdır? Hep diğerlerinden teyit almak için gözlerinin içine bakmak mı? Olacak mıdır? Tamamen zaten geçmiş olsun ona diyelim. Sizce hangi kişinin istekleri gerçekleşir? Artık ben cevap vermeyeyim, değil mi? Ne diyorsunuz? At evrene mi, kainata mı, yaradana mı? Artık ismini ne koyuyorsan cevabı o sana verecektir.